Lütfen, lütfen. Hoş geldiniz Şule Hanım.
Merhaba, hoş bulduk abi.
İstemeden üzülmenize sebep olduk galiba. Ben özür diliyorum.
Benim için zor bir olaydı. Az önce yaşadığım olay.
Çok haklısınız. Size acı çektirmek istemiyorum. Yaranızı büyütmek istemiyorum. Fakat Zehra Hanım programımıza başvurdu. Ve size ulaşmak istediğini söyledi. Kendisi de perişan durumda. Tabii yıllar öncesinde sizin Zehra Hanım'la son karşılaşmanızla şimdiki durum çok farklı. Onu söyleyebilirim size. Çok pişman. Bir sürü şeyi çok sonradan öğrenmiş. Nihayetinde baktığınızda o da çok acılı bir anne. O da evlat acısı yaşamış.
Evet. Yani Mithat'la 22-23 yaşlarındayken evlendik. 11 yıl kadar bir evlilik sürecimiz oldu. Tabii buna evlilik denirse. Onunla evlenmemin sebebi yani İstanbul'da kalabilmekti açıkçası. Benim ailem İstanbul'da yaşıyordu fakat memlekete dönmeyi istiyorlardı. Ama ben istemiyordum. Çünkü benim hayallerim vardı. Yani gençtim, çok heyecanlıydım. Üniversiteyi okumak istiyordum. Ayaklarım yere bassın istiyordum. Çalışıp kendi başıma bir şeyler yapmak istiyordum. Fakat bunu yapabilmek için İstanbul'da kalabilmem gerekiyordu. Eğer memlekete gidersem bunu asla yapamayacaktım biliyorum. Çünkü babam buna asla müsaade etmeyecekti. Evden hiçbir yere çıkamayacaktım. İstanbul'da da tek başıma beni bırakmayacağını biliyorum. Tek çözümün İstanbul'da kalmak için evlenmek olduğuna karar verdim. Ve bunun için en yakın arkadaşımdan yardım istedim. Olayları anlattım. Kendisi de güvendiği, sevdiği bir arkadaşıyla beni tanıştırdı. Mithat bu kişi. Çok düzgün, çok efendi, işinde gücünde, sakin, sessiz sedasız bir kişi olduğunu bana anlatmıştı. Bu şekilde oldu tanışmamız ve evliliğe doğru yol almamız. Ama tabii maalesef sonradan hiçbir şey böyle olmadı. Yani göründüğü gibi olmadı. Hiçbir şey yolunda gitmedi.
Ne oldu peki Şule Hanım?
Başlarda aslında her şey çok güzel yolunda gidiyordu. Mithat düzgünce çalışıyordu, işinde gücündeydi. Sonra sanırım iş yerinde bazı sorunlar yaşamaya başladı. Bu sorunlardan sonra <sighs> işsiz kaldı. O ara bebeğimiz vardı.
<sighs> İşsiz kalınca başka sorunlar da yaşamaya başladık. Tabii parasızlık, hepsi üst üste birikti. Agresif tavırlar sergilemeye başladı. Sürekli agresif, sinirli, her an saldırmaya hazır, küçücük bir şeyden kavga çıkarmaya hazır bir durumdaydı.
Kimseye anlatmadınız mı?
Hayır, eğer bu yaşananları annemle ya da başkalarıyla paylaşırsan seni ve çocuğunu gömerim diye tehdit ediyordu. Ben nasıl paylaşabilirdim? Nasıl kimden yardım isteyebilirdim ki bu durumda? Sessiz kalmak zorunda kaldım.
Şule Hanım, şiddet nasıl başladı?
Açıkçası ne zaman, nasıl başladı hatırlamıyorum bile.
O kadar çok defa başınıza geldi.
Hatırlamak da istemiyorum. Evet, evet. Çok sık yaşadığımız bir durumdu bu. Eve geç saatlerde geliyordu ve genellikle alkollü oluyordu. Eğer evde yemek de yoksa bu onun için kavga çıkarmak adına yeterli bir sebepti. Yine aynı şey bir akşam yaşadık. Eve geldi. Yine geç saatte alkollü. <sighs> Yemek, yani açım diye bağırdı. Ben mutfağa gittim. Yani ona tavada yumurta yaptım. Yumurtayı getirdiğimde birden bağırmaya başladı. Bu evde yemek yok mu? Ben sana para bırakıyorum. Bu paraları ne yapıyorsun? Kimlerle bu paraları harcıyorsun gibi suçlayıcı cümlelerle bana yüklenmeye başladı. Ve ben yine olayın sonunun kavgaya gideceğini hisseder hissetmez çocuklarımı hemen odaya götürdüm. Çünkü çocuklarımın bu durumu daha fazla görmesini, daha fazla bu durumdan etkilenmesini istemiyordum.
Babam eve gelir gelmez annem bizi odamıza götürürdü. Bazen yemeğimizi bile odamızda yememizi isterdi. Sonra salondan sesler yükselirdi. 5 dakika içinde sesler diner, bir sessizlik olur. Babam evden giderdi.
Yani zaten çocuklar buna çoğu zaman maruz kalıyordu. Ben elimden geldiğince engel olmaya çalışıyordum ama tabii evin içinde ister istemez bu olaylar çocukların da kulağına gidiyordu. Onlar da etkileniyorlardı.
Ben mutlu bir gece hatırlamam. Kardeşim sürekli ağlardı. Ben onu susturmaya çalışırdım. Ben onunla ilgilenirdim. Bilirdim yani yine bir kavga çıkacak, yine sesler, bağırışmalar kopacak.
İşsiz kalmış, parasız kalmış bir adam. Evde maddi zorluklar çekiliyor. Para yok ama anladığım kadarıyla gidip dışarıda bir şeyler içebilecek kadar para buluyor.
Yani şöyle yaptı aslında, işsiz kaldığı dönemde tabii parasızlıktan dolayı ne yaptı? İlk başlarda takılarımızı, düğünde takılan takılarımızı kullanmaya, harcamaya başladı. Sonra bir kamyoneti vardı ortak aldığı bir arkadaşıyla. Kendine ait olan hissesini sattı. Onu da harcamaya başladı. Tabii yani hazır olan para sürekli harcanıyordu ve bu parayı gerçekten çok gereksiz ve savurarak harcıyordu. Meyhaneye gidiyordu, kahveye gitmeye başlamıştı, kahve alışkanlığı başlamıştı. Kumar da oynuyordu tabii. Yani evet, evet maalesef.
Ve para bitti.
Anneme destek olmak isterdim. O adama muhtaç olmasın, ben bakayım, ben de annemin yanında olmak isterdim ama çok küçüktüm. Elimden bir şey gelmedi.
Paralar bittiğinde yine bir gün eve sarhoş gelmişti. Evde benim kenarda, kıyıda, oradan buradan kısıtlayıp biriktirdiğim küçük birikimim vardı. Olur da çocukların bir şeye ihtiyacı olur, canı bir şey isterse alırım diye o paraya da el koydu. Onu da aldı ve bana bir arkadaşına vereceğini ve bu parayla para kazanacağını söyledi. Ama ben inanmadım tabii çünkü yalan söylüyordu, biliyordum. Bence o parayı da götürdü kumarda yedi. 2 saat içinde çünkü para bitmişti. İşte o gün gece geldi o sinirle. Açım diyerek bağırdığı gün. <sighs> Ben de evde olan ne var, ne yapabilirim? Mutfağa gidip dediğim gibi ona 2 yumurta kırdım. Getirip masaya önüne koyduğumda o öfkeyle, o hırsla yine bağırarak ben sana para bırakıyorum, bu parayı ne yapıyorsun, kimlerle, nerede harcıyorsun, niye benim önüme doğru düzgün bir yemek koymuyorsun diyerek tavayı alıp işte bana fırlattı. Çocuklarım tabii ki bu sesi duydu. Oğlum bir tık daha büyük olduğu için olaya ister istemez benim çığlığıma dayanamayıp yani canımın yandığı için çok bağırdım sanıyorum. Çünkü gerçekten çok kötü bir darbe aldım yüzüme.
O gece seslere dayanamadım. Annemin çığlığını duymaya alışkın değildim. Artık nasıl canı yandıysa feryat etti kadın. Odadan çıktığım gibi babamın üzerine atladım. Annem şoka uğramıştı. Babam tekme savurmaya başladı.